Her gün yanımızda taşıdığımız akıllı telefonlar bizlerin hayatını şekillendiriyor ve büyük rahatlıklar sağlıyor. İnsanların akıllı telefonlardan beklentileri farklı olsa da cep telefonlarınızı günlük hayatta daha işlevsel kullanmanız mümkün. İşte cep telefonlarının şaşırtıcı kullanım şekilleri ve pek bilinmeyen özellikleri. Cep telefonunuzun flaşı ile karanlık ortamlarda bulunduğunuz yeri aydınlatabiliyorsunuz. Aslında ufak bir taktikle bunu daha iyi bir şekilde yapmanız mümkün. Karanlık bir ortamda telefonunuzun flaşını açın ve telefonu ters çevirin. Flaşınızın tam üzerine 1,5 litrelik içerisinde su dolu bir pet şişe koyun. Su ışığı dağıtacak ve flaştan çıkan ışıktan daha iyi yararlanmanızı sağlayacaktır. Fakat bu işlemi uzun bir süre yapmanızı tavsiye etmem. Telefonunuzun flaşı bundan zarar görebilir. Telefon kameralarındaki gelişim son yıllarda oldukça hızlandı. Neredeyse pek çok yeni model telefonun kameraları profesyonel makinelerle yarışırcasına fotoğraflar ve videolar çekiyor. Hızlı nesneleri daha iyi kaydeden bu telefonlar ile oldukça değişik şeyler de yapmak mümkün. Bunlardan biri de gitar çalarken gitarı videoya almak. Gitarın içerisine yerleştirdiğiniz telefon siz gitar çalarken adeta müziği videoya alıyor. Telefonunuzu daha rahat bir şekilde kullanmak istiyorsanız bu uygulama tam da size göre. Telefonda oyun oynarken rahata kavuşmak isteyenler On The Go USB adaptörünü kullanarak Android telefonlarına rahatça mouse bağlayabilir. Hatta isterseniz telefonunuza klavye bile bağlamanız mümkün. Fakat klavyeye telefonun enerjisi çok dayanmayabilir. Bunun için bağlantınızı güçlendirilmiş bir USB kaynağı ile destekleyebilirsiniz. Telefonunuza klavye ve fare bağlayarak işlemlerinizi daha hızlı bir şekilde yapmanız mümkün. Ses kaydı yapmak istiyorsanız iyi bir mikrofona ihtiyacınız bulunmakta. Elbette bilgisayarın ve kulaklıkların mikrofonu bulunuyor. Fakat bu mikrofonların ses kalitesi sınırlı düzeyde. Bu tür durumlarda akıllı telefonunuz sizin oldukça işinize yarayabilir. Bu durumlarda telefonunuzun ses kalitesini iki kata çıkaran birçok uygulama mevcut. Bu uygulamaları indirerek sesi daha iyi kaydedebilirsiniz. Telefonu USB, Wi-Fi ya da Bluetooth yardımıyla bir cihaza bağlamanız mümkün. Günün birinde yurt dışına, yani hiç bilmediğiniz bir yere tatile gidebilirsiniz. Tam da burada cep telefonunun kamerası sizi kurtaracaktır. Yapmanız gereken tek şey cep telefonunuzun kamerasını açarak bilmediğiniz metinin üstüne tutmak. Google Translate otomatikman bunu kendi dilimize tercüme eder. Hem de bu şekilde bilmediğiniz eşyaların fiyatlarını daha doğru öğrenip kazık yeme riskini azaltmış olursunuz.
Her cihaz için uzaktan kumandayı kullandığımız zamanlar olmuştur. Hatta günümüzde cep telefonlarını televizyon kumandası gibi kullanıp kanallar arasında geçiş yapabiliyoruz. Çeşitli uygulamalar sayesinde televizyon kanalları arasında geçiş yapabilir, hatta diğer makineleri açıp kapatabilirsiniz. Akıllı telefonlar hayatımıza gitgide daha fazla girdiği için hayatımızı kolaylaştıracak şeyleri de beraberinde getiriyor. Telefonlarınızdan çıkan sesten memnun değilseniz ya da daha yüksek sesle müzik dinlemek istiyorsanız bunu evde çok basit bir şekilde yapmanız mümkün. Amerika'da Easy Do It isimli programda el işi sanatçısı olan Kristen Earl bunu bizler için bulmuş. Tuvalet kağıdı rulosu ile iki bardağı birbirine entegre edip telefonunuzu içine yerleştiriyorsunuz. Daha sonrasında ses eskisinden daha yüksek ve güzel çıkıyor. Bu sayede herhangi bir para harcamadan basit bir şekilde cep telefonu hoparlörü yapabilirsiniz. Cep telefonumuzun kameraları modelden modele değişse de pek çoğumuzun bu kameralardan beklentisi güzel ve detaylı fotoğraflar çekmesi. Bunlar için piyasada çeşitli pahalı aparatlar satılıyor ve bunları telefonumuza entegre edebiliyoruz. Fakat internette bazı kullanıcılar tarafından denenen ve test edilen bu yöntemle hiç para harcamadan küçük detayları telefonunuz ile fotoğraflayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken kameranızın tam üstüne minik bir parça su damlatmanız. Su damlası kamera üzerinde mikro lens görevi görecektir. Fakat bunu yapmanızın zor olan tarafı ise su damlası düşmeden fotoğrafın çekimini tamamlamak. Ayrıca bazı telefonların kameraları da sudan zarar görebilir. Bunu unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.